Benim adım Oguzhan Baykara. Merhaba arkadaşlar. Bugün size Tab 4'ü tanıtacağım. Bu tabletin gördüğünüz gibi arkada bir kamerası bulunmaktadır. Önde de bir kamerası bulunmaktadır. Onu size gösterebileceğim bir bildirim paneli vardır. Wi-Fi, konum, sessiz ve benzer şeyler işte. İnternet bağlantımız yok. Hemen onu kuralım. Kuralım onu. Size şey göstereceğim. Efendim. Ayarlara girelim. Ayarlar. Furkan Oğuzhan ağına bağlandık. Bu tablet kardeşime aittir. Kendi tabletim de var. Aynı özellikle. Tıpkısı. Bağlantılar var. Wi-Fi, Bluetooth, uçutumu, veri kullanımı ve gibi şeyler var. Cihaz konumu. Ekranı var. Ekranı var, şey var. Her şeyi böyle işte. Bu tabletin şarj aletinin boyu 2 metredir. Yani menüler arasında geçiş yapalım. Burada ait size tabletin dış görünüşünü göstereyim. Böyle Samsung'un koyduğu bir şey var. Çin malı. Tamamen Türk'tedir. Yüz malıdır. Vatandan aldım. Kutumu göstereceğim diğer videoda. Şarj makinesi çıkmadı. Müziklere hemen şuradan bakalım. Henüz müzik yok tabletimde. Onun için daha yeni aldım. Müzik koymadım. Play Store var böyle. Google Play. Chrome gibi benzer. Bu bilgisayar çeşididir. Bunun için herkes kullanabilir yani. Onun için bu çok iyi bir tablettir.
Ben Oguzhan Baykara. YouTube hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Hoşça kal. Bugünkü videomda size Tab 4'ü tanıttım. Bay bay.